Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülten ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün 19 Nisan Cuma. Güne 9564.85 seviyesinden başlayan BIST 100 endeksi gün içinde en düşük 9475.75, en yüksek 9601.56 seviyesinden işlem görürken günü 5.88 puan düşüşle 9524.59 seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi 9466 seviyesinde geçmekte olup son kapanış bu seviyenin %0.61 üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla 9592, 9660 ve 9718 seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin %0.71 altında gerçekleşmiştir. 5 günlük hareketli ortalama 9549, 14 günlük hareketli ortalama 9400, 50 günlük hareketli ortalama ise 9063 seviyelerinden geçmektedir. 5 günlük hareketli ortalama altında 14 ve 50 günlük hareketli ortalama üzerinde hareket edildiği gözlenmektedir. Son kapanış 5 günlük hareketli ortalama seviyesinin %0.26 altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre %13.66 düşüşle 13.4 milyar TL'ye düşerek 84.94 milyar TL düzeyinde gerçekleşmiştir. Son 5 işlem gününde ortalama işlem hacmi 87.98 milyar TL olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre %3 düşüş dikkat çekmektedir. BIST 100 endeksi içerisinde 47 hissenin fiyatı artarken 51 hissenin fiyatı düşmüştür. 2 hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Herkese sağlıklı günler, bol kazançlar dileriz.